Kızma birader. Bir konuda çaba gösterirsiniz, diğer takım arkadaşlarınız bu çabaya destek olmaz. İnsanlara karşı çok dikkatli davranırsınız, İnsanlar size karşı aynı özenle dikkatli davranmaz. Bu kızgınlık bizim belki güçlü yönümüz ama aslında onlar gibi sizin de pek çok eksiğiniz, hatanız, kusurunuz olabilir. Şimdi kulp bulmak, eksik bulmak, kusur bulmak aslında en kolay yaklaşımlardan biridir. Fakat daha zor olan bir bakış açısı var. Eski patronumun çok değerli sözünü paylaşmak istiyorum sizlerle. Her insan güzeldir. Ancak onun güzel tarafını bulunuz. Aslında gerçekten kulp kusur bulduğunuz bir insanı alın ve sonra deyin ki onun en az bir güzel yönünü bulmaya çalışacağım. Bu ilk başta zor gibi gelen antrenman aslında bizim ne kadar kulp kusur arar halde olduğumuzun bir açıklaması olarak karşımıza çıkacak. Aslında kök nedeni nereden gelirse gelsin, bu kusur bulan, kulp bulan sesinizi kısmanız mümkün. Ben de bunu yaptım. Bunu siz de başarabilirsiniz.